Elazığ Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri tarımda alternatif pazarlar, vişne yetiştiriciliği projesiyle ilgili Harput'a bağlı köy muhtarları ve çiftçilerle bir araya gelerek bilgiler verdi. Elazığ Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri vişne yetiştiriciliği projesi kapsamında Harput'ta köy muhtarları ve çiftçilerle bir araya geldi. Harput Muhtarlığı'nda gerçekleşen toplantıya İl Tarım ve Orman Müdür Yardımcısı Vedat Ergün, Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şube Müdürü Yılmaz Ataş, Kırsal Kalkınma ve Destekleme Şube Müdürü Fuat Kerti, muhtarlar ve çiftçiler katıldı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü Yardımcısı Vedat Ergün, bakanlık olarak çiftçilere verilen destekler hakkında bilgi verdi.
Devlet katkısıyla verilecek ve %75'i devlet katkısıyla, %25'i de çiftçilerin kendi desteğiyle olacak. En başta vişne fidanı, ondan sonra ceviz, badem gibi destekler için buradayız. Muhtarıma çok teşekkür ediyorum. Geçen gelmiştik, muhtarımızla bir konuşmamız olmuştu burada. Dedik ki muhtarım bu vişne desteğinden, vişne fidanı desteğinden, ceviz fidanı desteğinden, ayrıyeten badem fidanı desteğinden çiftçilerimizi faydalandırmak istiyoruz. Ne diyorsun? Bir toplantı yapabilir miyiz dedik. Muhtarım da sağ olsun muhtarları aramış, diğer köylü arkadaşları aramış. Bir incelik gösterdi. Herkesi buraya topladı. Biz de burada bugün ne yapabiliriz, ne edebiliriz, ne kadarını yapabiliriz diye toplandık. Arkadaşlar biraz sonra teknik bilgiler, gerekli bilgileri verecekler.
Harput Mahallesi Muhtarı Zülküf Demirpolat ise yetkililerin kendilerine vermiş oldukları bilgilerden dolayı teşekkür etti.
Tarım İl Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu vişne destekleme %75 hibe desteğine Tarım İl Müdürlüğümüz Harput civarında mutlaka olması lazım. Mutlaka bu destekten yararlanması lazım dedi. Biz kendilerine teşekkür ederiz.